Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Pınar Home Tekstil'in konuğu olduk. Firma sahiplerimiz Sayın Şükrü ve Naciye Aktaş ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar Naciye Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar Şükrü Bey.
Merhaba.
Öncelikle fuardayız. Biraz ondan bahsetmek istiyorum izninizle. Çünkü TÜYAP deyince gerçekten artık dünya konuklarını ağırladığımız bir mekan aklımıza geliyor. Belirli amaçlarla katılıyoruz firmalar olarak bu fuarlara. Biz de diyoruz ki bu amaçlara ulaşabildik mi acaba?
Tabii fuarların faydası etken. Fuarların etkenliğinden işte faydalanarak biz de bir şeyler çevre edinerek güzel bir yerler, güzel bir müşteriler, güzel bir iş konumuna dahil oluyoruz.
Biz de inşallah daha yıllar, uzun yıllar boyu bu fuarlara katılarak, bu fuarların devamlılığını diyerek hatta daha da büyüyerek böyle imkanlara kavuşmanızı diliyoruz ki daha çok dünya konuklarımıza ulaşabilmek için.
Evet, evet,
Çünkü biraz evvel de dediğim gibi Türk konukları kadar dünya konuklarını da ağırlıyoruz buralarda. Bu anlamda da ihracat anlamında düşünecek olursak tabii ki bir döviz anlamında bunun Türkiye'ye dönüşüyle orantılı olarak gelişiyor bu tür durumlar.
evet. Doğru.
Ve ben hemen tabii ki Pınar Home'a dönmek istiyorum. Naciye Hanım, size dönmek istiyorum. Çünkü Pınar Home, Naciye Hanım'ın bu tutkusu, sevgisi, aşkı sonucu ortaya çıkmış değil mi bir şey?
Pınar, evet. Pınar Home Naciye Hanım'ın çocuğu.
Değil mi?
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
İkinci çocuğu, birinci çocuğu Pınar.
Zaten Pınar, Pınar'ın adıyla değil mi?
İkinci çocuğu, evet, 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 öyle. Pınar Home
Yani bir tutkunun işe dönüşmesi diyebiliriz.
2000 yılında tabii ki. Yani bütün
Mesleğinin aşığı, sevdiğinden dolayı bu kadar.
Değil mi? <laughs>
sevgi daha 5-6 yaşlarından başladı.
Ağır basıyor.
Yaklaşık 2000 yılında bu işe başladım. Tabii tekstil hayatı 25 sene. Ama mefruşata başlayalı yaklaşık 2000 yılında. 2000 yılında oldu.
Ya ben özür dileyerek bir çocukluğa dönmek istiyorum biraz evvelki. Burada gerçekten 5 yaşında başlayan bir sevda var.
Evet, evet.
Sevgili anneanne miydi, babaanne mi?
Anneannem. Beni anneannem büyüttü.
Sevgili anneannemizin yaşıyor mu?
Yok, şu an yaşıyor.
O zaman nur içinde yatsın diyerek anıyoruz onu.
Sağ olun, sağ olun.
Toprağı bol olsun diyoruz.
Sağ olun.
Sevgili anneannemizin <laughs> yatak örtüsünü keserek bebeğimize yorgan yapmayla başlayan bu serüven.
<laughs> Evet. Evet, aslında 5 yaşında o şekilde başladı.
<laughs> Değil mi?
Anneannemin çarşafından kendi bebeğime yorgan dikerek başlamıştı.
Yıllar yılı.
O gün bugün devam ediyor. 2000 yılında profesyonel olarak tabii ki bu işe başladım. Belirli aralıklarla farklı tekstil işlerim oldu. Yaklaşık 13 senedir,
Ok Meydanı'nda bir fiil değil mi?
13 senedir, tabii Ok Meydanı Beyoğlu'nda yaklaşık 13 senedir devam ediyoruz.
Hı hı.
Her gün biraz daha ileriye, her gün yeniliklere, Kaliteyle özveriyi bir araya toplayarak tabii güzel şeyler yaratmaya, böyle güzel
Değil mi? Sonunda bu muhteşem modeller oluşuyor.
Tabii artık Türkiye kapsamı, yurt dışı, her
şeyler kadınlarımıza,
Değil mi? Biraz da gelen talepler belirliyor ürün yelpazenizi ve
taraftan tabii tabii. Tabii tabii tabii.
evet, Araplara, daha çok Arap ülkelerine yönelik
modelleri.
Orta Doğu, Uzak Doğu, Türkiye genelinde geniş
çalışıyorum. Orta Doğu, evet.
Değil mi?
kapsamlı, geniş kapsamlı.
Oldukça gere Urfa'ydı, Antep'ti çünkü onlar
Türkiye
Tabii.
çok bu.
genelinde benim yaklaşık şu anda çalıştığımız 300 tane şubemiz var.
Hı hı. Süper.
Çok iyi. Yurt dışı biraz hafifti. Son 2 yıldır fuarların sayesinde onu tabii baya baya, gerçi TÜYAP'a ilk defa katılıyorum.
Değil mi? Fuarların katkısı çok yoğun oluyor.
Ama CNR 6 senedir devam ediyor.
Hı hı.
Onun çok büyük faydasını gördüm.
Peki efendim hangi ülkelere ihracat gerçekleştiriyoruz?
Daha çok Arabistan,
Hı hı.
Kuveyt,
Kuveyt, Libya, Tunus, Cezayir,
Cezayir,
Gibi Arap.
işte sırayla saymak gerekirse bayağı bir çok
Hı hı.
Mısır,
var. Mısır var,
Değil mi? Özellikle sizin, değil mi?
Azerbaycan, Bakü,
Azerbaycan var, evet.
Sizin çalıştığınız ürün konsepti gerçekten tam onların istediği bir modelde ve
yani.
Evet, evet.
gerçekten de hani derler ya el emeği göz nuru, burada gerçekten bir el emeği göz nuru var. Buradan ekibinize de çok teşekkür ediyorum. Bir atölyemiz var, bir showroomumuz var ve bunların da sunulması ile ilgili muhteşem bir ekibimiz var. Kaç kişilik bir kadro?
15 kişilik kadroyla çalışıyoruz.
15 kişilik bir uzman kadromuz var. Ekibimize güveniyoruz.
Çok çok sıradan olamıyoruz.
Değil mi?
El yeteneği çok önemli, kabiliyet.
Değil mi?
Kadın elinin zerafeti diyelim buna.
Kesinlikle katılıyorum.
Tabii.
Burada özellikle şunu vurgulamak istiyorum Naciye Hanım. Burada son zamanlarda maalesef ki hani ikinci sınıf muamelesi gören meslek liselerine değinmek istiyorum. Siz de bir meslek lisesi mezunu olarak bugün bu muhteşem konumdasınız.
Evet.
Daha da iyi yerlere gelmeniz dileğiyle bunu iletmenizi istiyorum sizin ağzınızdan. Sevgili velilere ve sevgili yavrularımıza sesleniyorum. Yetenekleri doğrultusunda eğer bu meslek okullarına başvururlarsa, yani henüz üniversite çağına geldikleri 17-18 yaşlarında kollarında bir bilezikle hayata atılma şansları doğuyor, değil mi?
Evet, en güzel, en güzel yön orası. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Ben bugün bu başarımı meslek lisesine borçluyum.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani sevginin, tutkunun eğitimle birleşmesi sonucu
Çok küçük yaşlarda, tabii ki, tabii ki, tabii. Sevgi var, ilgi var, tutku var. Bir de bu da kumaşlarla bütünleştiği zaman tabii ki güzel şeyler.
da bu muhteşem yelpazeler çıkıyor.
Tabii.
Çünkü tasarımlar hem size hem ekibinize ait bir ince bir zevkin ürünü olarak bizlerle kavuşuyor. Bu anlamda nelere dikkat ediyorsunuz, nelerden etkileniyorsunuz diyeceğim tasarım olarak.
Ay, yenilik, sürekli yenilik.
Hı hı.
Çok gezerim ben. Bayağı bir gezerim.
Yeniliklere çok dikkat ederim, ürün kalitesine çok dikkat ederim, almış olduğum dantele çok dikkat ederim. Yani benim ağırlıklı zaten dantel, Fransız dantelleri çalışıyorum.
Kaliteden ödün vermeyiz.
Değil mi?
Danteli, kumaşı hepsine çok dikkat ederek atölyede de elemanlarımın başında böyle bekleyerek güzel şeyler
Tamam.
Değil mi?
yaratmaya çalışıyoruz.
Satın alma zaten burada Şükrü Bey'den
Elimizden geldiği kadar.
Evet.
Evet.
sorumlu. En güzel kumaşları, dantelleri, güpürleri, taşları bizler için inceleyip sık dokuyarak alıyor.
Evet. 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 Tabii canım.
Ve bu muhteşem usta ellere de kavuşunca bunlar tabii ki bu
Bitirelim.
İnsanlara en güzeli yakışır.
modeller <clears throat>
En güzelini peşini takip ediyoruz biz de. En mükemmel şekilde sanatımızı da işimizi de severek yaptığımız için en güzelini tabii hizmet etmek zevk veriyor.
şu anki konumdayız diyoruz galiba.
Ve bir de yaptığımız ürün bedelini, karşılığını, beğenisi olduğu zaman daha mutlu oluyoruz.
Değil mi?
Tabii.
En güzel hediye bu oluyor.
Tabii, tabii.
Hem yurt dışında adımızı duyuruyorsunuz.
Ama arz talebe bakarak çok mutluyuz. Fazla üretimimiz olmamasına talep çok.
Değil mi?
Talep çok.
Ama uzman kadromuz var.
Evet.
Ama butik, evet.
Gerekirse gecemizi gündüzümüze katarak bu işi bitiriyoruz.
Tabii.
Çünkü bu tip işlerde zamanında hizmet
Evet.
Evet.
gerçekten ürün kalitesi kadar önemli.
Evet.
Ekibimize güveniyoruz. Biraz evvel de vurguladığınız gibi ve başında sevgili Naciye
Evet.
Evet.
Hanım'ın durmasıyla birlikte bu muhteşem ürünler
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
ulaşıyor. Kaliteyle ürün yelpazesi bir arada bizlere buluşma şansı yakalıyor diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki efendim, hedefler arasında neler var diyoruz biz de?
Daha ileri diyoruz. Daha ileri.
<laughs>
Evet.
Her zaman ileri.
Değil mi? Şu an zaten birçok ülkeye ihracat var.
Tabii ki.
Daha da ileri, daha da ülkelere ihracat ederek yurt dışına adımızı daha da
Daha da ileri, evet. Evet.
Evet.
Güzel şey, insanlara güzel şeyler, kaliteli ürünler sunmak bizim şu anda görevimiz.
duyurmak. Biz de size çok çok teşekkür
Çok sağ olun.
Sağ olun.
ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Müşteri memnuniyetinin ön planda tutulduğu, kaliteden ödün
Çok sağ olun.
Yani
verilmediği nice nice 15 yıllar, 25
Çok sağ olun.
çok teşekkür ederim.
yıllar, 35 yıllar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Ama aynı heyecanla, aynı güler yüzlerle birlikte sağlıcakla kalın.
Evet. Evet. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Pınar Home'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.